Cümleten selamünaleyküm. Ben Akif. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz lan bir dakika. Efsanevi bir çardayız. Adı ic3wizard, öyle okunuyor herhalde. Görmüş olduğunuz gibi bir dakika, bu kim? Ha, bu şey değil mi ya? Ha, Onur. Ha, doğru. Tamam, ic3wizard'dayız gençler. Görmüş olduğunuz gibi 22.000 taraftarı var. Hesap full. Sadece maskeler full değil. Dark Vader'a kadar maskeler. Ben Hulk'u kullanacağım. Dark Vader bize de var çünkü. Ayakkabı şu olsun ya. Aynen, böyle bir kombinle oynayacağız artık. Evet. Şimdi hemen gençler şöyle efsaneye gireceğim. Fantastik'te falan yenilme ihtimalim var. Taraftarı düşmesin bir daha. <clears throat> Şu 21.000'e düşer ben yenilirsem. Düşmesini de istemeyiz. Şimdi başlayalım hadi. Çok sıkıcı bir maç ya. Hiç rakip zorlamıyor ya.
Çok normal, böyle oyunu yeni başlamış gibi hissediyorum kendimi. 22.000 taraftar olunca tabii adam biraz daha zorladı. Heyecan var artık. Gençler artık size hesaplarınızın tanıtılmasını, hesaplarınıza video çekilmesini istiyorsanız hesaplarınızı verebilirsiniz. Facebook profilim İbrahim Akif Sinan yazınca direkt gözlüklü siyah beyaz efektli bir fotoğraf çıkıyor zaten. Oyum. Şöyle vuramadık. Tam kötü oldu bu. Konuşunca biraz sıçıyoruz oynarken. Evet attık. Gençler 38 aboneydik. Yani son baktığımda. 10-15 dakika önce baktım. Yani 38 aboneydik. 38 aboneye rağmen aktifliğimiz bayağı iyi. Yani sizlere teşekkür ediyorum. Bunlar sizin sayenizde oluyor. Evet gençler, maçımızı kazandık. Şöyle şuradan çıkalım. Evet. Evet, iki taraftarda faydamız oldu. Ne güzel. Gençler görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.